Arkamda gördükleriniz dünyanın en pahalı arabaları. Ciddiyim, toplam değeri 250 milyon dolara aşan arabalar bulduk. Hatta içlerinden biri 100 milyon dolar değerinde. Bu arabaların neden bu kadar pahalı olduğunu görmeniz için onları patlatacak, suya sokacak, sürecek ve hatta uçuracağız. İlk olarak bu 1 dolarlık arabayla başlıyoruz. Tam bir hurda yığını. Neden bu aracı 1 dolara satıyorsun?
Yani gördüğün gibi değersiz bir araba. Ne zamanımı ne paramı harcamaya değer.
Bu 1 doları alırsan işi bağlarız. Şimdi elbette tam bir hurda yığını. Ama tamirata 20 bin dolar harcarsak çalışacak durumda.
Pekala, bu işe yaramazı çalıştıralım o zaman.
Oo, çalışacağını hiç düşünmemiştim.
Bu araba nasıl yürüyor?
Duman kokusu alıyorum. Bu delice. 1 dolarlık araba.
1 dolarlık araba!
1 dolarlık araba! 1 dolarlık araba! Oo! Pekala, işte bu 1 dolarlık arabaydı.
İyi ki içinde değildim.
100 bin dolarlık araba gelsin. Kendiliğinden hareket ediyor. Ciddiyim. İçinde şu an kimse yok ve hareket halinde. 100 bin doların karşılığı neymiş görelim. Arabanın içi de genişmiş. Bu araba tüm çocuklarımın sığabileceği nadir arabalardan.
Senin çocuğun mu var?
Evet, oradalar işte. Hadi yola çıkalım. Bir Tesla almanın asıl sebebi kendi kendine gidebilmesi. Tamam, şu an ben sürmüyorum. Aa, şerit değiştiriyor.
Oo!
Kendi kendine gidiyor. Ne ayağım gazda ne de ellerim direksiyonda.
Ayağı pedalda değil.
Jimmy, araba kullanırken uyuyabileceğini mi söylüyorsun sen şimdi?
Hayır, bence yapma.
Aa, peki.
Şimdi bakalım ne kadar hızlı gidiyor.